Selamun aleyküm dostlar. bir Kasım iki bin yirmi beş Aşkın sürpriz günü cumartesi, hafta sonunu dedik ki Avrupa yakasında geçirelim. Kah Anadolu yakasındayız, kah bir bakmışsınız Avrupa yakasındayız. Canlı video açamıyorum çünkü çikotaytlarım bitmek üzere olduğundan mütevellit bu seferlik böyle videoyla sizlere aşkın bir numaralı başkenti Aşiyan'ımıza geldik. Ali Çelik'in burada ne işi var? Hafta sonu olmasına rağmen sizler için meraları yerinde gözlemlemeye, hareketi bereketi yerinde analiz etmeye çalışıyorum. Buraya bakıyorum, yemli hareketliliği ne durumda? Spin hareketliliği ne durumda? Malumunuz on dört Kasım'da akşamı inşallah on beş günlüğüne senelik izine çıkacağım. Rabbim izin verirse. Meralarda yatacağım. Meralarda yatacak, kalkacak, çay yapabilen, takım eksiği olmayan, mız mız yapmayan, her şartta mücadele eden, balık olsun olmasın sabahlara kadar koşturacak güçlü kuvvetli badilere ihtiyaç var. Bir tane badim var. Çok sağlam, çok karakterli, çok değerli ama o sadece haftada bir gün izinli. on beş gün boyunca tek başına zor olur. Tabii işin latifesi bu <laughs> sevgili dostlar. Ama e, beni biliyorsunuz, ben denizle, balıkla böyle kendini bütünlemiş, hayatı merkezlemiş bir hobidaşınız olarak inşallah ki o zaman dilimini de denizin kenarında mücadele halinde geçirmeyi planlıyorum. Rabbi, tabii ki Rabbim izin verirse. Şu an neredeyiz? Şu an Spin Merası, Mahmut abinin orası diye geçiyor burası. Ee, Hisar, Aşiyan arasında güzel bir yer. Hobidaşlarımız dört otuz ya da dört yirmi, bence üç altmış kamıştan spin yapmaya çalışıyorlar. Önemli olan bir yerden başlamak, o da anlayacaktır. Bu öyle büyük kamışlarla spin olamayacağını. Tabii bunun için de zaman gerekiyor. Dostlar, gördüğüm kadarıyla tekneler aşağıda Arnavutköy'de o akıntı burnunda lüfer alıyorlar. Balık biraz aşağı akmış. Yani şunu dün de söylemeye çalıştım canlı yayında. Lüfer hareketleri yüzde seksen oranında geçişini tamamladığını düşünüyorum. Bakın şurada arkadaş uzun olta yapıyor. Şöyle bakalım.
Yakın çekimde balık çıkarabilecek mi? Ee, çıkartırsa size böyle bu enteresan görüntüyü de göstermiş olacağım. Ne balık balık yok herhalde. Boşu boşuna zoom yaptık. Bu da benim gibi acemi zan, zan, zanırsam. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Çektik ama olmadı. Evet, burada da bir abimiz kalın bir kamışta spin yapmaya çalışıyor. Ama gördüğüm kadarıyla spin olayı bitti. Dediğim gibi lüfer hareketliliği yüzde seksen oranında akışını gerçekleştirdi. Kalan boğaz içindeki kırıntı lüferler av veriyor. Bu da buralarda yemli avcılıkla alınmaya çalışılıyor. Spin olayı zaten bitti gibi bir şey. Tabi tamamen bitmedi. Kovalayan, koşturan bu balığı mutlaka ulaşacaktır. Artık çinekop hareketliliği e, başlayacak inşallah. Gelen haberler çok güzel. E, Umur yeri olsun. Onun karşısı Kefeli köy olsun. E, Çinekop'un ilk uğrak yeridir. İlk avlaklardır. Oradan doğru da aşağı doğru yayılır. Bu bu sene de Kasım ayı e, itibariyle e, gelişecek, e, belli olacak gibi görünüyor. E, başlangıç güzel. İnşallah senelik izinimizde o coşkuyu sizlere layıkıyla anlatmaya çalışacağız. Biz Ali Çelik kardeşiniz olarak her şartta, her platformda, her ortamda sizlere faydalı, doğru, güzel, yararlı olacak bilgileri, görselleri, mutluluk e, şemalarını göstermeye çalışacağız. İnşallah ki bu yolda, bu kutlu yolda sizlerle birlikte bunu başaracağız. Biz paylaşacağız. Siz destek vereceksiniz. Bizleri onure edeceksiniz. Bizleri teşvik edeceksiniz. Bizler de bu aşkı hep beraber yaşayacağız. Şöyle bakalım. Abi balığı çıkartabilecek mi? Sarıyor çünkü. Kamışı da iki büklüm oldu. Size bir lüfer göstermek istiyorum bu videoda. İnşallah ki bu abimizinki dolu gelir. Biz de o heyecanı, evet, e, kamışla atmış. Evet, aldı bak, gördünüz mü, kocaman lüferi abimiz çekti. Maşallah, sübhanallah diyoruz. Balık var. Balık çalışana var dostlar. Evet, size videoda bir tane lüfer gösterdik. Ama işte balık canlı yem istiyor, hareketli yem istiyor, taze yem istiyor. Ondan dolayı kurşun arkasında e, becerikli olmak lazım. Hayvanı kandırmak lazım. Lüfer çünkü çok uyanık, çok tecrübeli bir balıktır. Çok vahşi bir balıktır. Lüferi kandırmak meziyet ister dediğim gibi. Ee, onun içindir ki lüfer avcılığı zordur. Ee, ama çok şükür bu sene de lüfer dışarıya çıkarmak nasip oldu bize. İnşallah sizlere de bol bol nasip olur. Biz o heyecanı yaşadık.
Bu salı günü de lüferin peşinde olacağız inşallah. Aşkın peşinde olacağız. Ne diyoruz? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Bugün sizlere <laughs> sürpriz bir video hazırladım. Canlı yayın açamadım. Kusura bakmayın. E, çikotaytlarım çok az çünkü ayın onuna kadar idare etmem lazım. Onun da yenileniyor. E, malum bizler sınırsız kullanamıyoruz çikotaytları. İnşallah ki onuna kadar yettireceğiz. Beni izlediğiniz, bizde kaldığınız, paylaşımlarımıza reaksiyon gösterip sevginizi, saygınızı bizlere hissettirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Biz de buna mukabil bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Gittiğimiz meralarda, güzel köşelerde sizlere aşkı yansıtmayı, mutluluğu yansıtmayı, paylaşmayı ilke edilmiş bir şekilde yansıtmayı devam edeceğiz. Seviyorum sizleri. Aşiyanımızdan, Hisar'ımızdan, aşkın bu güzel köşesinden hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Bir de ne diyorum? Cansınız can. Oka, kalın sağlıcakla.